Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Hava güneşli, rüzgar falan esmeden hemen ben ee, biraz hamur yoğuracağım. E, tantuni yapam dedik. Bakla atlıyordum, yarısı kaldı. Bu kadar atladım, daha bu kadar daha var. Onu sonra atlayacağım. Ve güzel olmuş baklalarım da. Şimdi bu dursun dedim. Onu bir yapayım rüzgar esmeden. Ee, hadi yapmaya geçelim. Şöyle altı bardak unumu aldım yanıma. Biraz tuz katam. Yeterli gelir o. Ee, burada peynir altı suyum var. Ondan da katacağım. Yoğurt, süt, e, elinizde ne varsa peynir altı suyu. Her türlü olur. Ben dondurucuya koyduydum e, peynir altılarımın suyunu çıkarınca. Dökmüyorum. Bazıları alıyorum bazen. Bazen alamıyorum. Şişelere koyup da şu şişemi de şuraya yanıma alayım. Bismillahirrahmanirrahim diye hamurumuzu yoğuram. Maya katmıyorum ben lavaşıma. Mayasız olsun. Sevgili takipçilerim. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? İbrahim burada da bana biraz destek oluyor. Onlar şimdi biraz çapaya, biraz ocağa ilgileniyorlar. Ben de bu işlerimi görüyorum. İbrahim bir kaldırıvereyim. Babası geldi. Kaldırıverdi dedi de kalkmadı. Gençlerin uykusu ağır oluyor. Hamurumu yoğurdum. Bu burada biraz dinlensin. Kendine gelsin hamurumuz. Üzerini örtem. Biz de o arada iş malzemesini hazırlayalım.
Hamurum da biraz bekledi. Ateşimi yaktım. Ben etmeye başladım. Toplamda dokuz bezem geldi. Lavaşlarım da güzel oluyor. Bunu fazla gevretmeyeceğim. İbrahim üstüne şunu şöyle örtüverem annem. İbrahim gelin işi var. Toplamda dokuz beze. Birini yaptım. Hamurum da beklediğimden güzel olmuş. Ben siz gelince de hazırlarım yemeği. <laughs> İbrahim olunca bana kolaylık oluyor. Öbür gibi ben gidecektim. Şimdi anne sen videonu çek dedi bana. Ben de gali hemen hem de yemeklerini hazırlayıvereyim diye bu işe başladım. Onlar susam ekmeğe gidiyorlar. Ha şimdi ben kalkmadan gelirler.
Nasıl kabarıyor? Önceden biz küçükken ekmek olmadı mı peynir altı suyu katılırdı. Peynir altı suyu katarsan ekmek güzel olur derlerdi. Ben de bugün öyle yaptım. Ne küçük ne büyük, orta derecede açıyorum lavaşlarımı.
Ettim oldum zaten, az kaldı. Çabuk oluyor, küçük ya. Odunlar da biraz ise sallamıyor onun için. Ee, çam odununda is olur illaki. Pınar'da da olur da. Kuru bunlar kuru kol olunca is oluyor. Bağlarımızda kazık vardı. Eşim sökmüş gelmiş bağın kazıklarını. Onları yak sevgi diye getirdi geldi. Yeniden kalın bağlara kalın gazık diktik. Kırılmasın diye bağlanıyor bağlar. Ben de iyi oldu, işime geldi. Yakıveriyorum. Kabarcın diye uğraşıyor ekmek. Güzel olunca kabarıyor. Tavuklarımı aldım ocağa. Doğradıydım zaten önceden. Suyunu çekene kadar bir çay bardağı da su kattım. Şöyle yağını da katam. Göz kararı bir katayım.
Onu hep alır o. Şöyle baharatlarım da karabiber, e, kimyon, tuz, e, bir yemek kaşığı kırmızı biber. Onu da katam. Öbürleri birer çay kaşığı, kırmızı biber bir yemek kaşığı. Şöyle tavuklarım pişti. İçine bir tane de limon attım bir dilimde. Malzemelerimi de hazırladım. Yazdan yapmış olduğum turşum vardı. Acur turşusu ve domates turşusu. Soğan sumakladım. Domates dildim. Malzemelerimi de hazırladım yanıma. Şimdi lavaşlarımızı sarabiliriz. Şöyle bir yağlayayım önce. Tavam biraz küçük. Altına teneke koydum, biraz takır diyor. Sarmaya başladım ben.
Bu sene acur turşusu yine yapacağım. Çok güzel oldu acur turşularım. Daha yiyoruz. Hiçbir şey olmadı. Kendi bahçemden yaptıydım. Bu domates şimdi organik olsa, kendi domatesin olsa ne güzel olur. Dikeceğiz galiba, hazırladık yerlerini ya. Tabii biraz geç olur. Bu elle katılır. Elin lezzeti geçince daha güzel olur. Domatesler de düş veriyor. Bulut da ben de varım diyor. Beni de duyun diyor. Hop hop, kavga yok. Kavga yok. Yabancı kedi geldi mi kıskanıyor.
Lavaşlarımı yaptım, bitirdim. Rüzgar çıktı, ben bitirdim de. Şöyle size de bir göstereyim. İçi böyle domates, soğan. Siz ne istiyorsanız hayal gücünüze bağlı. Ne isterseniz onu katabilirsiniz.
Bulta verdin mi?
<laughs> Bir tanesini, yarımını ben yedim, yarımını o yedi. İkimiz paylaştık. Bak beni sev diyor. <laughs> Sev diyor, sev diyor.
Sev demiyor, elindeki eti yiyecek.
He. Ben sana da söyledim ya. Ee, bugünlük benden bu kadar. Yalnız çekim yaptım. İnşallah güzel olmuştur. Kusurumuz varsa affola. İbrahim'e söylüyor. İbrahim hamur işi olunca yalnız olmuyor diyor. Kalk otur, kalk otur oluyor diyor.
İbrahim susam dikmeye gitti.
He.
Yazın izlersiniz susamı.
He. İbrahim ekti geldi susamı.
Onu da, onu da görürsünüz nasıl yoluyoruz, nasıl silkiyoruz.
O güzün oluyor sonbaharda. Şimdi ekiyoruz, sonbaharda yoluyoruz. Allah nasip eder de olursa sonbaharda olur.
Diktik bakalım.
Ben de çay demlettim. Ee, bunun acıktılar, sabah kahvaltı etmeden gittilerdi. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarım için beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bıktırdın Sevgi Hanım demeyin.
Yorumlar, yorumları bol bol yapın. Çok çok yapın. Ee, şey cevaplayamayabiliyoruz bazen işlerden dolayı ama cevaplamaya çalışıyorum.
Söyledim zaten.
Hani fırsat buldukça.
Biraz geç oluyor, kusura bakma.
O yüzden hadi bay bay.
Hoşça kalın. Sevgi dünyasında kalın. Kendinize iyi bakın. Çay hazır.
Ne yiyeceksin daha? Ne yiyeceksin daha?